Kepez'İN 7 mahallesine daha doğalgaz konforu geliyor. Ekipler 186 kilometrelik doğalgaz hattı için çalışmalarını hızla sürdürüyor.
Ayanoğlu Mahallesi'ndeyiz. Kepez'de değişim ve dönüşüme devam diyoruz. Ayanoğlu Mahallesi'nden Varsan sonuna kadar çıkartacağımız 11 kilometre çelik hattımız mevcut. 100 kilometre ana hat gazımız var. 85 kilometre servis hattımız var. Şu ana kadar Hüsnü Karakaş Mahallemiz ve Baraj Mahallemizde çalışma bitti. Ayanoğlu Mahallesi de şu anda başladı. Duacı Bayram'dan sonra başlayacak. Fevzi Çakmak, Sütçüler, Ayanoğlu, Habibler, Baraj, Hüsnü Karakaş 7 mahalle. Devam ediyor çalışmalarımız. Biz de elimizden ne geliyorsa belediye olarak her zaman yanınızdayız. Vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum.
Sevgili başkanımızı burada sahalarda gördükçe hakikaten daha çok motive oluyoruz. Kepez'de 190 bin hanenin emre amade doğalgaz hattı var. Kepez'de yıl sonunda toplamda 45 mahallede 200 bin hanenin doğalgaz şebekesi tamamlanmış olacak. Sevgili başkanımızın büyük gayreti hep beraber işi tamamlayıp yıl sonunda doğalgaz arzını sağlamayı hedefliyoruz. Bütün hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Öncelikle Mesut Başkanıma, Enerya Genel Müdürüm Mehmet Akif Bey'e teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel, mutlu olduk. Vatandaş memnun. Gayet güzel gidiyor, her şey yolunda. Başkanıma özellikle teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Mahallemize doğalgazın gelmesi çok güzel oldu. Çocuklarımız bir odada ısınıp diğer odada üşümeyecek. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederiz Mesut Başkan'a. İyi ki geldi. İyi ki mahallemizi güzelleştiriyor. Daha güzel günleri bekliyoruz.